M A K araştırma şirketine Mehmet Ali Kulat, benim de görüştüğüm, geçmişten beri tanışıklığım olan bir insan. Ee, daha çok şu sıralar muhalif televizyonlarda da boy gösteriyor. Ee, işte Habertürk gibi televizyonlarda da, hani merkez medya dediğimiz televizyonlarda da e, çıkıp konuşuyor, anket sonuçları açıklıyor. Mehmet Ali Kulat da yeni bir anket yapmış ve o anket sonuçlarına bir beraber bir bakalım. Sırasıyla ittifakları bir irdeleyelim. Mehmet Ali Kulat'ın yapmış olduğu ittifaka bir bakalım. Evet, diyor ki hiçbir ittifaka oy vermeyeceğim. Önce başta sondan gitmiş. Kararsızlar cevap yok, yüzde dört. dört pardon. Hiçbir ittifaka yer almayan bir partiye oy vereceğim. sıfır nokta üç. Ata İttifakı, Sinan Oğan'ın e, ittifakından bahsediyor. yüzde bir. Millet İttifakı yüzde kırk. Emek ve Özgürlük İttifakı yüzde on. Cumhur İttifakı yüzde kırk dört. Sosyalist Güç Birliği de sıfır nokta dört. Şimdi baktığımızda burada Cumhur İttifakı kırk dörtte gözüküyor. Emek ve İttifakı da buraya eklediğimizde elli dört yapıyor. Bunların hesabı öyle. Yani hani e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorlar ya. Selahattin Demirtaş içeriden e, bir fotoğraf gönderiyor. Mustafa, o fotoğrafı ben sana göndermiştim. E, onu göster de onun üzerinde de konuşalım. Ama bunu bitirelim ondan sonra. Devam edelim şimdi. Yarın seçim olsa kim kazanır? Muharrem İnce mi, Sinan Oğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı? Buraya baktığımızda yarın seçim olsa oyunuzu hangi siyasi partiye veririz demiş, sıralamayı kaybettik. Partilerin oy oranlarını veriyor. AK Parti'nin yüzde otuz dört nokta beş oranında oyu olduğunu söylüyor e, M A K Araştırma Şirketi. M H P altı nokta dokuz, Yeniden Refah Partisi bir nokta üç, Büyük Birlik Partisi bir nokta bir, C H P yirmi sekiz nokta bir, İYİ Parti on bir nokta dokuz, şey iki, yeniden Yeni Yeşil Sol Parti, H D P'nin katıldığı, H D P'lilerin kendini lav edip buraya katıldıkları partiden bahsediyor. dokuz nokta bir, T İ P bir nokta üç, Zafer Partisi sıfır nokta yedi. Enteresan. Mesela Zafer Partisi alıp başını gitmişti. Şeyde de Memleket Partisi'ne de bir nokta bir veriyor. Bak, birçok yerde sekiz çıkıyor Memleket Partisi. Birçok yerde sekiz çıkıyor. Ve hatta yedi çıkan da var. Mehmet Ali Kulat Zafer Partisi'ne bir nokta pardon e, sıfır nokta yedi vermiş.
Diğerleri pardon bir nokta bir vermiş. Kararsız cevap yok yüzde dört diyor. Şimdi <laughs> enteresan dedim ya, anketler havada uçuşuyor. Herkes farklı bir anket konuşuyor. Şimdi gelelim kim kazanacak? Getir bakalım Mustafa. Sinan Oğan yüzde bir almış. Cevapsız, kararsız yüzde beş. Muharrem İnce yüzde üç. Kemal Kılıçdaroğlu kırk dört. Recep Tayyip Erdoğan ve ekibi kırk yedi. Şimdi bunun bir galiba bir şeyimiz eksik. Berkan sen onu hazırla hemen hızlıca. Hangi ittifaka oy verdi? İttifak verdik mi? İttifakı verdik mi baştan? Verdik galiba değil mi? Tekrar bir ittifaka gel. Şimdi Tayyip Erdoğan kırk yedi, Kemal Kılıçdaroğlu kırk dört. Ee, Muharrem İnce üç, Sinan Oğan bir. Tamam, geri gelelim şimdi ittifaklara. E tamam da ittifak o zaman şöyle bir şey var. Yani e, kim kazanıyor o zaman burada? Yani ittifaklara geri gel. Bu Emek ve Özgürlük İttifakı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Millet İttifakı yüzde kırk, e, etti yüzde elli nokta üç. Cumhur İttifakı kırk dört. E gerisi gel şimdi tekrar. E, kırk yedi Recep Tayyip Erdoğan. kırk dört ve ekibi Kemal Kılıçdaroğlu. O zaman e, şöyle bir sonuç çıkıyor. M A K Araştırma Şirketi'nin e, yapmış olduğu araştırmada da seçim ikinci tura kalıyor. Doğru mu düşünüyorum? Ben burada bir eksiklik bakayım, benim size gönderdiğime bakayım çocuklar. Şimdi diyor ki girişte on on altı Nisan tarihleri arasında yapılan ankete göre Cumhurbaşkanlığı yarışında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan yüzde dört nokta bir önde diyor. Size göre ülkenin en önemli sorunu falan filan diyor. Şimdi diyor ki burada mesela TOGG yüzde altmış bir ile beğenilmiş. Deprem bölgesindeki konutların yapılması, tamamlanması, vatandaşa makul bir sürede teslim edilmesi konusunda Cumhurbaşkanı adaylarından hangisine güveniyorsunuz? Sinan Oğan bir, Muharrem İnce ve ekibi üç, Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi kırk dört, Recep Tayyip Erdoğan kırk yedi. Size göre Cumhurbaşkanlığı seçimini hangi aday kazanırsa ülkemizin ekonomik ve sosyal sorunlarını çözer? Ee, kararsızlar beş, hiçbiri çözmez on, Sinan Oğan bir, Muharrem İnce iki, Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi çözer kırk beş, Recep Tayyip Erdoğan ve ekibi çözer otuz yedi.
Şimdi on dört Mayıs'ta e, yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz? Kararsız dört, Sinan Oğan bir nokta bir, Muharrem İnce üç nokta dört, Kemal Kılıçdaroğlu kırk yedi nokta sekiz, Recep Tayyip Erdoğan kırk üç nokta yedi. Yani e, şimdi bu rakamı düzeltiyoruz. Yanlış bir hesap Bağdat'tan döner deriz ya. Dönüp baktığımızda zaten en başta da şöyle söylemiş. M A K Araştırma Şirketi'nin sahibi e, o araştırma sonucunu belirtmiş. Demiş ki Kemal Kılıçdaroğlu şu anda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan dört puan önde. E şimdi öbür anketlere baktığımızda daha farklı şeyler söyleniyor. Doğru mu değil mi? Size ta programın başında ne dedim? Ee, kesinlikle ve kesinlikle bunları not alalım. Not alalım. Diyor ki size göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçimi kaybederse ülkemizin devam eden savunma sanayi, enerji, sağlık ve benzeri projeleri yarım kalır mı? Ya da bu projeler iptal, iptal edilir mi? Güzel bir soru sormuşlar. Kararsız yüzde beş, projelerin ülke için faydalı olanlar tamamlanır. Hatta yenileri yapılır, yanlış olanlar ülke için faydalı olmayanlar varsa bunlar için de gereği yapılır yüzde yedi. Hayır, bu projeler mutlaka tamamlanmalıdır diyenlerin oranı yüzde kırk beş tamamlanır demiş. Yüzde kırk üç de yarım kalır ya da iptal edilir demiş. Kendi tercihiniz kim olursa olsun, kendi görüşünüzden bağımsız size göre Cumhurbaşkanlığı seçimini hangi turda hangi aday kazanır? Burada da Kemal Kılıçdaroğlu almış başını gitmiş yüzde otuz iki. Kemal Kılıçdaroğlu ikinci turda kazanır diyenlerin oranı yüzde on beş. Recep Tayyip Erdoğan ilk turda kazanır diyenler otuz. Ee, ikinci turda kazanır diyenlerin oranı on altı. Muharrem İnce yüzde bir. Yarın seçim olsayı verdik. Kime göre nasıl olmuş? Yarın genel bütçeyi hangi partiye verirsiniz? Kararsızları dağıtmış. AK Parti yüzde otuz beş, C H P yüzde yirmi dokuz, M H P yüzde yedi nokta iki, İYİ Parti on bir nokta yedi, yeniden Sol Yeşil Sol Parti dokuz nokta beşmiş. Bir başka anket O R C araştırma şirketi, <clears throat> o da Kemal Kılıçdaroğlu arasında fark yedi puana çıkmış diyor.
C H P ile AK Parti arasında ise üç puan fark kaldı. O R C'nin anket sonuçlarına göre. Nisan anket sonuçları yedi Nisan tarihi arasında kırk iki şehirde beş bin dört yüz kişiyle yapılan anket sonuçları diyor ki bu pazar seçim olsa, hemen getirelim bunu da. Evet, O R C araştırma şirketinin yapmış olduğu ankete göre bu pazar genel seçim olsa, getir Mustafa Kelebeğe, AK Parti otuz bir nokta altı, C H P yirmi sekiz nokta beş, İYİ Parti on dört, maşallah, H D P sekiz, e, Milliyetçi Hareket Partisi altı nokta iki, Memleket Partisi dört, T İ P iki, Büyük Birlik bir altı, Zafer Partisi bilmem kaç. Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimine gelelim. Bu pazar seçim olsa, Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi adaya oy verirdiniz? yüzde kırk sekiz nokta dokuz e, Kemal Kılıçdaroğlu, yüzde kırk bir nokta beş Recep Tayyip Erdoğan, Memleket Partisi lideri e, Muharrem İnce yedi nokta iki, Sinan Oğan iki nokta dört. Ya hani yani e, Memleket Partisi aday gösterince, Memleket Partisi'nin lideri Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayı olunca C H P'ye, Millet İttifakı'na oy kaybettiriyordu. Bu ne yaman çelişki. kırk sekiz nokta dokuz oy alan Kemal Kılıçdaroğlu'na Muharrem İnce bölücülük yapmış, Cumhurbaşkanlığını engellemeye çalışıyormuş. Şimdi bütün bunları bazı arkadaşlar diyor ki bu anketler çok hoşumuza gitmedi. Valla yani herkes bir anket yapıyor. O anket sonuçlarını da bakayım, şu şeyde bir şey daha var mı? O R C'de. Evet, O R C'nin anketi de bu. Yani Mehmet Özışık geçen gün bir anket açıkladı. Dedi ki abi ben dedi bir araştırma yaptım. Benim anketimde AK Parti yüzde yüz çıkıyor. <laughs> Ne diyorsun oğlum sen dedim. Abi dedi benim anketim ama. İzleyenlerime sordum. Dediler ki yüzde yüz. Şimdi burada biz de bir anket koyalım o zaman. Aha sordum size arkadaşlar. Şimdi bakalım bizim anket ne çıkıyor? Bizim anket nerelere uçacak ona bir bakalım. Şu anda yüzde yüz Recep <laughs> doksan sekize düştü. Ay maşallah elli beş oy kullanıldı. Vallahi iyi gidiyor. Şimdi gelelim.